Tevbenin kabul olması için şartlar var ama. Bu şartların yerine gelmesi lazım ki tevbe kabul edilsin. Demiştir ki alimler, tevbe eğer Allah'la kul arasındaki bir günahla alakalıysa üç şartı var kabul olması için. Seninle Allah arasında. Mevla Teala Hazretleri kulum namaz kıl demiş kılmamışsın, günahkar olmuşsun. Allah-u senin aranda bir durum bu. Üçüncü şahısları ilgilendiren bir durum değil. Bunun için tövbe etmen gerekiyor. Tövbe için üç şart gerekiyor. Birincisi, o günahı terk edeceksin. Namaz örneğinden devam edersek, yani namazını kılmaya başlayacaksın. Bu birincisi. İkincisi, onu yaptığına pişman olacaksın yapmış olduğun tövbe günahına pişman olman gerekiyor. Yani etrafta göğsünü kabarta kabarta günahını anlatmaman gerekiyor yani. Yaptık ama pişman olduk aman örtelim üstünü demen gerekiyor. Bu da ikincisi. Üçüncüsü bir daha yapmamaya karar vereceksin. Bir daha namazı terk etmem ben. İki dünya bir araya gelse bir daha ben namazımı terk etmem diyeceksin. Buna kesin karar vereceksin. Yani hele tevbe edeyim de ben yarın yine döneriz, yine yaparız, yine tevbe ederiz. Böyle idare edip gideriz demeyecek insan. Bu üç şartı yerine getirirse insanın tevbesi kabul olur. Eğer günah Allah'la kul arasında değil de sadece üçüncü şahıslar yani kul hakkı da işin içine girmişse dördüncü bir şart daha var. O da ney? Hakkına girmiş olduğun insandan helallik alacaksın. Eğer bir malla insana zarar vermişsen gidip ödeyeceksin. Tazmin edeceksin. Ondan sonra da diyeceksin ki kardeşim hakkını helal et. Eğer gıybet etmişsen, iftira atmışsan bunun gibi bir günah işlemişsen gideceksin, diyeceksin ki kardeşim hakkına girdim ben. Hakkını helal et. Bu şekilde helallik alacaksın ki tövben kabul olacak.